Topuk Mahallesi'nde bir yangın çıktı. Yaklaşık 100 hektar genişliğinde bir alan. Söndürme çalışmaları çok hızlı bir şekilde devam ediyor. 4 helikopter, 4 tane de uçağımız var. Yaklaşık 400 personelle müdahale ediyoruz. Şu an yani nispeten çok şükür daha iyiyiz. Yani sağ olsun hem vatandaşlarımızla beraber orman teşkilatımız, tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız, jandarmamız hep birlikte çok şükür bu yangını söndürmek için gayret ediyoruz. İnşallah en kısa zaman içerisinde de bu yangını kontrol altına alacağımızı düşünüyorum.
Yerleşim yerlerine yakın mı Sayın Valim? Sıçrama riski var mı?
Yerleşim yerleri pek de uzakta değil.
Uzak. 10 kilometre.
Yani uzaklık var tabii ama tabii yani tedbirimizi alıyoruz. İnşallah en yakın bir zamanda söndürmek için gayret ediyoruz. Şu an 4 tane helikopter, 4 tane uçağın olması bizim açımızdan çok büyük bir avantaj. İnşallah en kısa süre içerisinde bu yangını kontrol altına alacağız diye düşünüyorum.
Çıkış nedeniyle ilgili Sayın Valim.
Daha belli olan bir şey yok. Onu daha sonra, yangından sonra inşallah onu araştıracağız. Ama tabii son günlerde malumunuz hava sıcaklıkları çok birdenbire arttı. Ondan olabileceği diye düşünüyoruz ama yine de araştıracağız.
Teşekkürler Sayın Valim.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.